Değerli arkadaşlar merhaba, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Doğrudan adres yayınlarından çıkan senaryolarla anlam ve paragraf soru bankasındaki testleri paylaşmaya devam ediyorum. Bu testimizde 4. senaryoda bulunan Cümlede Anlam 2 testini birlikte çözelim. Soru 1. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede ön yargılı bir tutum belirtilmiştir. Kitapçı raflarını gezerken adını daha önce duymadığım, kitabın kapağını açıp özgeçmişini okuyunca şiir için henüz toy, sadece bir şiir heveslisi diye içimden geçirdiğim genç bir şairi tanımış oldum. Buradaki toy ve sadece bir şiir heveslisi diye içimden geçirdiğim ifadesi önyargı ifadesidir. A şıkkını eledik. B. İkinci cümlede bir amaç bildirilmiştir. 2. Son zamanlarda genç şairler nelere ilgi duyuyor? Şiirimizde ne gibi yenilikler oluyor düşüncesiyle ifadesindeki şiirimizde ne gibi yenilikler oluyor amacıyla kitabı alıp merakla okumaya başladım ifadesi amaç bildirir. B şıkkı da doğrudur. C. Üçüncü cümlede özgünlük yönüyle bir eksiklik dile getirilmiştir. 3. Sayfalarda ilerlerken bir an hiç de yabancısı olmadığım bir söyleyişle karşı karşıya olduğum hissine kapıldım. Hiç de yabancısı olmadığım bir söyleyiş ifadesi bu eserin özgün olmadığını gösteriyor. C şıkkı da doğrudur. Dördüncü cümlede beğeni dile getirilmiştir. 4. Yalnız şiirlerin biçimsel mükemmelliğinin de beni etkilediğini söylemek isterim. Biçimsel mükemmelliğinin beni etkilediği ifadesi beğenmişlik ifadesidir. D şıkkı da doğrudur. E. Beşinci cümlede şiirdeki gelişimin genç şairlerin sayısının artmasıyla mümkün olacağı belirtilmiştir. 5. Artıları ve eksileriyle gençlerin şiire olan merakını görünce şiirimizin daha güzel yerlere ulaşacağına dair ümidim de artıyor. Bu cümlede genç şairlerin sayısının artmasından bahsedilmiyor. E şıkkı parçadan çıkarılamaz. Doğru cevabımız E şıkkıdır. 2. Bu parçada cümlelerin hangisinde aynı düşünce değişik yönlerle yinelenmiş? 1. Eleştirmenlerin her defasında bir eserdeki kahramanla yazarı eşleştirmeleri doğru değildir. 2. Eleştirmen bir eseri o eser hangi türde kaleme alınmışsa o türün kuralları çerçevesinde ele almalı. 3. Yazarın kurgusu, üslubu, etkileyiciliği gibi niteliklere odaklanmalı. 4. Eseri en ince ayrıntısına kadar irdelemeli, onun gizli yönlerini açığa çıkarıp görülmeyeni görünür kılmalı. 5. Okurun eseri her yönüyle kavraması için ona yol arkadaşı yapmalı. Bu paragrafta 5. cümle 1, 2, 3, 4. cümlelerdeki ifadelerin özeti niteliğindedir. 5. cümleyi parçamızdan çıkardığımızda parçanın anlamında herhangi bir değişikliğin olmadığını fark edebiliriz. Yani bu cümle diğer cümlelerin özeti ve tekrarı mahiyetindedir. Doğru cevabımız E şıkkındadır. Soru 3.
Bu parçada cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede yazarın geride bıraktığı her yazısının yayımlanmasının doğru olmadığı belirtilmiştir. 1. Yazarın beğenmediği metinleri veya sırf kendisi için tuttuğu günlüklerini yayımlarken iyice düşünüp taşınmak gerekir. Burada iyice düşünüp taşınmak gerekir ifadesi kullanılmış. Her yazının yayımlanmasının doğru olmadığı belirtilmemiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir. Diğer şıklara da göz atalım. B. İkinci cümlede birinci cümledeki yargının gerekçesi bildirilmiştir. Bu metinlerde yazarı veya çevresini rahatsız edebilecek çok özel bilgiler bulunabilir. Gerekçeli yargı dendiği zaman başına çünkü ifadesi gelebilen yargıları hatırlayınız. Birinci cümlenin sonuna bakıyorum. İyice düşünüp taşınmak gerekir. Niçin sorusunu yöneltiyorum ve şu cevabı alıyorum. Çünkü bu metinlerde yazarın veya çevresini rahatsız edecek çok özel bilgiler bulunabilir. Demek ki bu gerekçeli bir yargıdır. B şıkkı doğrudur. Üçüncü cümlede yapılması doğru olmayan bir iş sebebiyle belirtilmiştir. 3. Bir yazarın beğenmediği veya olgunlaşmadığı için yayımlamadığı metinleri ortaya çıkarmak doğru değildir. Neden doğru değildir? Gerekçesi o kişiyi uygunsuz bir vaziyette yakalamak gibidir. Sebebiyle beraber verilmiş. C şıkkı da doğrudur. D şıkkı dördüncü cümlede bir sebebin koşulu belirtilmiştir. 4. Yazarın ölümünün üzerinden çok uzun bir zaman geçmişse ifadesi şart bildiren bir ifadedir. D şıkkı da doğrudur. E. Beşinci cümlede zorunlu olmayan fakat yapıldığında daha uygun düşebilecek bir durum belirtilmiştir. 5. Yine de çok özel ve akrabalarını rahatsız edebilecek bilgilerin saklanması daha ahlaki olabilir diyor. Evet, daha uygun düşecek bir durum belirtilmiştir burada. Zaten sorumuzun cevabını vermiştik. Soru 4. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Her bir kişinin çektiği fotoğraf sanat eseri kabul edilirse. A. Sanat herkese hitap etmek için yapılmış olsaydı. B. Sanat sadelik ve anlaşılırlık olsaydı. C. Sanat sadece insanın ortaya koyduğu bir yaratı olsaydı. D. Sanatın amacı doğal güzelliğin farkına varmamızı sağlamak olsaydı. Ve E şıkkında sanat yeniden bir yaratı olmasaydı. Boşluğa en uygun ifade E şıkkında verilmiştir. Sanat yeniden bir yaratı olmasaydı her bir kişinin çektiği fotoğraf sanat eseri kabul edilirdi. E şıkkı doğru cevaptır. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Şair şiirimizdeki genel geçer düşünce kalıplarını yıkabildiği ölçüde gerçek anlamda bir yenilik ortaya koyabilir. A. Şair şiir geleneğiyle ilgili ön yargılarını yıkabildiği oranda bir yenilik gerçekleştirebilir. B. Şiirde yeniliğe herkes tarafından kabul gören doğruların yolundan ulaşılamaz. C. Şiir sanatında gelip geçici olan anlayışlarla yola çıkarak bir yenilik gerçekleştirilemez. D. Şair şiir geleneğinden kopmadan kalıcı eserler veremez. E. Şair kendinden önce yazılan şiirleri özümsemeden şiir sanatında bir yenilik gerçekleştirmesi olanaksızdır. Burada genel geçer ifadesinin altını çizdim. Bu ifade herkes tarafından kabul gören, her yer ve zamanda geçerli anlamında kullanılmıştır.
Bu sözcüğü de düşünerek B şıkkında en uygun, en doğru ifadenin kullanıldığını görüyoruz. Şiirde yeniliğe herkes tarafından kabul gören doğruların yolunda ulaşılamaz ifadesi yukarıdaki cümlenin özdeşi, anlamdaşı bir cümledir değerli arkadaşlar. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru 6. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Gerçek sanatçı, bir yazar sanatını para kazanmak, ün sağlamak gibi sanat dışı olgulara araç kılarsa onu sanatçı yapan kimliğinden uzaklaşır, sanatını sıradan bir para kazanma makinesine indirger. Evet, sanat dışı olgulara araç kılarsa ifadesinin altını çiziyorum. Burada özetle söylemek istenen şu: sanatçı sanat için sanat yapmalı. Sanat dışında herhangi bir fayda gütmemeli. Şimdi buna göre cümlelerimizi yerleştirelim. A. Gerçek sanatçı sanatını her şeyin üstünde tutandır. Evet, doğru. Sanat için sanat. B. Gerçek sanatçı sanatın kendisinden başka hiçbir şeyi gaye edinemez. Evet, sanat için sanat. C. Gerçek sanatçı sanatın kendisine verdiği hazla yetinir. Evet, yine sanat için sanat. D. Gerçek sanatçı sanatından başka hiçbir şeyin esiri olmaz. Aynen, sanat için sanat. E şıkkında gerçek sanatçı muhatap aldığı toplumu hiçbir zaman yok sayamaz. Yani sanatını toplumun hizmetine verir ifadesi var. Bu yukarıdaki parçaya, altı çizili bölüme ters düşmektedir. Toplum için sanat ifade ediliyor burada. Öyleyse doğru cevabımız burada dile getiriliyor. Soru 7. Bu cümlelerden hareketle Eşref Denizhan ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Dünya bir mayın tarlasına dönmüşse Eşref Denizhan'ın kalbi papatyadandı ve biz hep o papatyaların kokusunu duyduk. Kim elinde aşkın yırtık haritasıyla dolaşıyorsa Eşref Bey pusulası sevgi olan bir ışıkla düzeltirdi yarım kalmış, yırtılan hayatlarımızı. A. Barışçıl bir mizaca sahip oldu. Dünya bir mayın tarlasına dönmüşse Eşref Denizhan'ın kalbi papatyadandı ifadesini A şıkkıyla eşleştiriyorum. Buradan bu ifadeyi çıkarabiliriz. B. Yaratılarının özünü sevgi oluştururdu. Pusulası sevgi olan bir ışıkla düzeltirdi yarım kalmış yırtılan hayatları ifadesinden B şıkkını çıkarabilirim. C. Eserleri güzel duygularının birer yansımaları olduğu, biz hep o papatyaların kokusunu duyduk ifadesini C şıkkıyla eşleştirebilirim. D. Problemlerin çözümünde sevgiyi temel aldı. Eşref Bey pusulası sevgi olan bir ışıkla düzeltirdi yarım kalmış yırtılan hayatlarımızı. Evet, D şıkkını da yine buraya B şıkkıyla aynı ifadeye sığdırabilirim. E şıkkında toplumsal faydacılığı öncelediği ifadesi kullanılmış. Yukarıda toplumsal faydayla ilgili herhangi bir şey dile getirilmiyor. Cevabımız E şıkkıdır. Soru 8. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir?
Bir sanatçıyı sanatçı yapan en önemli özelliklerden biri de sanatsal beğenisinin gelişmişliğidir. Sanatçı yaratısını ilk kendisine beğendirir. Kendisinin beğenmediğinin toplumda da kabul görmeyeceğini düşünür. Bundan dolayı sanatçı. Evet, bu paragrafta sanatçının yaratısını ilk kendisine beğendirmesi anlatılıyor. Yani onun beğenisinden geçtikten sonra bunu topluma sunar. Yine bu ifade son cümlede de tekrar ediliyor. Buna göre şıklarımıza bakalım. B. Toplumun her kesimine seslenmek için sade bir dil kullanılır. Hayır, beğeniyle alakası yok. C. Anlamı sanatsallıkla boğmak istemez. Hayır, sanatsallıkla ilgili bir şey söylememiş. D. Her zaman eserlerini kimin için oluşturduğunun bilincindedir. Beğeniden bahsediyoruz ama kimin için oluşturduğu ifadesi kullanılmış. Bu da olumsuz bir ifade. E. Toplumun sanat yönüyle bilgi ve birikimini artırmak ister. Hayır, beğeniden bahsediyorduk. Burada birikimin artmasından bahsediyor. Bu şıkkı da elemiş oluyorum. Bundan dolayı sanatçı kendisi beğenmediği sürece eserini yayımlamak istemez. Yukarıda zaten beğeniden bahsediyordu. Kendisinin beğenisinden geçmesinden bahsediyordu. A şıkkında tam bunun devamı. Kendisi beğenmediği sürece eserini yayınlamak istemez. A şıkkı doğru cevabımız.